E, kendisinin değerlendirmelerini alacağız ama ilk önce kendisine hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
E, yeni yasama yılı açıldı. E, birçok beklenti var. Terörsüz Türkiye konusu var, Gazze konusu var ama e, yeni yasama yılını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, hayırlı olsun. Ee, yeni bir dönem başladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci dönem dördüncü yasama yılı başlamış oldu. Ben hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tabii gönül isterdi ki bugün sizler vasıtasıyla yaşanabilir bir Türkiye'nin kurulduğunu, yeni bir dünya kurulması noktasında adımlar atılabildiğini, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunların konuşulabildiğini ifade etmek isterdim. Ama e, son çeyrek asırdır olduğu gibi ülkede kutuplaştırmayı artırıcı, sorunların sümen altı edildiği, e, algının olgunun öne geçtiği bir konuşmayı Sayın Cumhurbaşkanı tarafından bir kez daha dinlemiş olduk. Bu konuşmanın e, müsbet diye tanımlayabileceğim kısmı şurası idi. Sayın Cumhurbaşkanı bazı şeyleri kabullenmiş. Artık ülkede hayat pahalılığını sona erdireceklerini söyledi. Demek ki yirmi üç yıllık iktidarların sonlarında hayat pahalılığına boğuşan bir ülke ile karşı karşıyayız. Enflasyonu sonlandıracaklarını söyledi. Faizle mücadele edeceklerini, Merkez Bankası'ndaki rezervleri artacaklarını söyledi. Ee, çeyrek asırlık bir yönetimin sonunda Sayın Cumhurbaşkanı'nın meclisin açılış konuşmasını bu şekilde yapmasını ben kayda değer buluyorum. Muhalefetin ısrarla dillendirdiği, iktidarın da böyle bir problem yok dediği birçok konuyu Sayın Cumhurbaşkanı bugün itibariyle kabullenmiş oldu. Burası önemli. Tabii Gazze kısmına biraz değinmek istiyorum. Ee, çok üzüldüm Sayın Cumhurbaşkanı'nın Gazze konuşmalarını yaparken. E, ben isterdim ki e, Amerika'nın Dışişleri Bakanı'na verilmesi gereken cevabı, Amerika'nın Türkiye Büyükelçisi'ne verilmesi gereken cevabı, Trump'a verilmesi gereken cevabı e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne değil de e, oralarda verilmiş olsaydı, o konuşmaların yapıldığı esnada verilmiş olsaydı, Trump'la yapılan görüşmelerde verilmiş olsaydı ve yine kendisi Gazze'nin en önemli gündem maddesi olduğunu söyledi Trump'la yapılan görüşmede. E, şu soruyu sormak gerekir. Sonuç, netice. İki gün önce gördük. Trump yirmi maddelik e, akla ziyan bir e, anlaşma metni yayınladı. Bunu bizim kabul etmemiz asla söz konusu olmaz. Bu tamamıyla Filistin'in ortadan kaldırılması, Filistin devletinin e, tekrar özgürleştirilmesiyle alakalı, bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına dönmesiyle alakalı planların artık rafa kaldırıldığını ve Filistin'in bir tasfiye sürecine girdiğinin bir e, göstergesi. Bunu bir başarıymış gibi e, anlattı Sayın Cumhurbaşkanı. E, bizim yıllardır söylediğimiz e, Amerika ile dost olduğumuz takdirde bu bölgeye barış gelmez, bu bölgeye huzur gelmez. Daha önce Amerika ile beraber Arap Baharı'nı e, başarılı olacağını düşündük. Irak'ın işgalinin başarılı olacağını düşündük. Afganistan'ın işgalinin başarılı olacağını düşündük. Ama hepsi hüsranla sonuçlandı. Hepsinde E, oradaki problemlerin bırakın çözülmeyi eski dönemleri aratır bir e, sürece girdiğine şahitlik ettik. Bugün de e, iki yıldır yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu tarafa İsrail'in devam eden katliamına, soykırımına karşı İsrail'e nefes aldıran, İsrail'in önümüzdeki dönemde daha da hadsizleşmesine götürecek e, yirmi tane maddeyi biz Türkiye olarak asla kabul etmemeliyiz. Ve yeni yasama döneminde de bunun kabul edilmemesiyle alakalı, iktidarın bu hatayı yapmamasıyla alakalı bir gayret içerisinde olacağız ve bu hataya düşmemesini temin edeceğiz.
Evet, Önemli gerçekten konular ama terörsüz Türkiye konusu da var. E, gerçekten ülkenin bir numaralı gündemlerinden bir tanesi. Tabii Gazze çok önemli ama e, geçtiğimiz yasama yılında da terörsüz Türkiye çokça konuşuldu. Hatta meclis tatildeyken bile e, Terörsüz Türkiye Komisyonu devam etti. E, toplantılar yaptı. Bu süreçle alakalı ne düşünüyorsunuz? Neler getirecek bize bu süreç?
Biz en baştan beri bunun konuşması gerektiğini ifade eden bir siyasi partiyiz ki bin dokuz yüz seksenlerin sonunda, bin dokuz yüzlerden itibaren Türkiye'de ilk konuşan partiyiz ve bedel ödeyen bir siyasi partiyiz. Dönemin genel başkanı merhum Erbakan hocamız siyasi yasak aldı. Partimizin kapatma gerekçelerinin içerisindeydi. Bizim bu e, terörsüz Türkiye kurmakla alakalı, e, özgürlüklerin e, geniş tabana yayılmasıyla alakalı bedel ödemiş bir siyasi hareketiz. Ve e, yaklaşık bir yıldır terörsüz Türkiye başlığı altında Türkiye'de bir takım gelişmeler yaşanıyor. Ben bunların yetersiz olduğunu e, ifade etmek isterim. Sadece terör üzerinden bu komisyon işlem yapmaya kalkarsa diğer hukuksuzlukları, diğer haksızlıkları e, gidermeyle alakalı e, adım atmayacak olursa e, sadece sorunlara ara vermiş oluruz. Kısa bir süre sonra tekrar terörün başladığını, tekrar Türkiye'de e, hak mücadelesinin farklı kulvarda arandığına şahitlik edeceğiz. Türkiye'nin baştan sona hukuka kavuşabilmesi için, hukuki önceliklerin hukukla yönetilen bir ülke formatına dönebilmek için her şeyin gündeme alınması lazım. Bunu en başta e, K H K'lar ifade edebiliriz. Türkiye'de mağdur olan mağdurlar cenneti halindeyiz. Bütün mağdur gruplarının e, sözcüsü olacak bir komisyona orasını büründürmek lazım. Yoksa sadece e, bir terör örgütü üzerinden e, bir yeni yapılanma, yeni bir süreç e, yapacak olursak bu istediğimiz bir neticeyi vermeyecektir. Sadece sorunların belli bir süre tehir edilmesine e, sebep olacaktır. Bu noktada da e, komisyonun gerçek manada iş yapabilmesi için, Türkiye'nin hukukun üstün olduğu, adil bir şekilde yönetildiği bir Türkiye'nin olabilmesi için, yaşanabilir bir Türkiye'nin inşa edilmesi için büyük çalışmalar yapacağız.
Ee, bir de son olarak şuna değinmek istiyorum. Ee, Sumud filosu gerçekten şu an Gazze'ye doğru emin adımlarla devam ediyor. yüz deniz mili kaldığına yönelik haberler var ama dün gece itibariyle İsrail'in e, bir e, taciz e, gemisi e, filoya yakınlaştı ve bu filoyu taciz etti. Hatta e, eylemler yapacağına dair de açıklamalar var. Bu noktada Sumud filosunda da en son gelişmeler bize gösteriyor ki Saadet Partisi'nin de e, iki tane milletvekili şu an filoya katılmak için İtalya'dan hareket ettiler. E, bu süreci nasıl değerlendirebiliriz? Sumud filosu e, Gazze'ye ulaşacak mı? Ne dersiniz acaba bu konu hakkında?
E, iki vekilin yanında teşkilat mensubu kardeşlerimiz de e, Sumud filosunun içerisindeler. Ben yürekten inanıyorum. O arkadaşlarımız e, insanlığın onurunu temsil ediyorlar ve e, İsrail'in yapmış olduğu katliama iki yıl içerisindeki en somut adımı atan grup oldular. Yani birçok ülke, birçok e, kınama metinleri yayınladılar. Birçok ülke Filistin'i tanıdığını söyledi ama somut adım atmaya gelince sadece Milli Görüş Hareketi'nin Türkiye'de öncülük ettiği ve dünyadaki birçok organizasyona beraber e, hayata geçirilen Sumud filosu, ben eminim ki birkaç saat içerisinde e, Gazze e, sahillerine ulaşacaktır ve o ablukayı da kıracaktır diye ben ümit ediyorum. E, tabii bunun yanında Türkiye'nin bu gemilere e, birkaç gündür yaptığı açıklamalar ben olumlu buluyorum ama bunun biraz daha e, güçlendirilmesi gerekiyor. Oradaki e, seyahat halinde olan insanlarımıza sahip çıkılması gerekiyor. Nasıl ki İspanya net bir duruş ortaya koydu, sonuna kadar Sumud Filo'nun yanında olacağız dedi. Türkiye'nin de daha ötesinde bir takım icraatlara yapması lazım. Sadece insani yardım amaçlı değil, Gazze'nin herhangi bir e, İsraillerin bu gemilere karşı herhangi bir müdahalesine engel olacak bir e, destek gücünün e, gönderilmesi gerekiyor. E, Ben çok teşekkür ediyorum oradaki insanlara. Hakikaten e, tarihe altın harflerle yazılacak bir e, çalışma içerisindeler. Rabbim hayırla gitmeyi, geri dönmeyi nasip etsin inşallah.
İnşallah. Son olarak da şunu ifade etmek istiyorum. Bugün e, bir Ekim e, tarihi e, meclisin açılış günü ama bir önemli tarihte merhum e, Saadet Partisi eski Yüksek İstişare Kurulu Başkanı e, Oğuzhan Asiltürk Bey, e, onun da vefat yıl dönümü. Siz de buradan e, biliyoruz ki bir programa katılacaksınız e, merhum Oğuzhan Asiltürk'le alakalı. Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, bu e, Allah rahmet eylesin. E, Oğuzhan Asiltürk büyüğümüz Milli Görüş Hareketi'nin en önde mücadelesini verenlerden, en büyük bedel ödeyenlerden biriydi. Onların hayattayken yaptıkları, son nefeslerine kadar verdikleri mücadele bizim bundan sonraki yol haritamızın en önemli e, rehberleri olacaklar, kılavuzlarımız olacaklar. Onların bıraktığı emaneti en güzel şekilde taşımaya e, gayret göstereceğiz. Toplumun bütün kesimleri tarafından e, saygıyla karşılanan, e, övgüyle anlatılan bir hayat yaşadılar. Cenab-ı Allah bizlere de öyle bir hayat yaşamayı, tüm milli görüşçülere, tüm insanlara öyle bir hayat yaşamayı Rabbim nasip etsin inşallah.
Ben çok teşekkür ederim bizi kırmayıp katıldığınız için. Evet, T V beş Ankara ekibi olarak Türkiye Büyük